Vay, hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli. Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli. Hey! Hey! Hop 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 hop!
Düşün Cankız. Bu Keloğlan niye kaçtı benden? Herkes ezer geçer şimdi o garip oğlancağızı orada. Beyoğulları, ağaoğulları, bilmem ne oğulları. Ben de onun gibi beceriksiz bir insandım. Beni de kimse sevmezdi.
Ama baba, ben Keloğlan'ı seviyorum.
Seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Peki niye gitti öyleyse?
İstedim ki gitsin, katılsın yarışa. Aklı sultanda kalmasın ama yenilsin. Ve sultan kızı alamasın. İyi etmemiş miyim? Bir de yalan uydurdum. Bir hüner bile öğrenemeden kaçsın diye. Babam başını keser, sarnıcı atar dedim.
Onun sevdiği padişahın kızımızı değil sersem. Her insan gibi ulaşılmazın ardında, her yoksulun gönlünde bir sultan yatar.
Ne yapacaksın?
Heh, bunları Keloğlan'a yetiştireceğim. <laughs> Bu silahlar yenilgi nedir bilmezler. <laughs>
Bana yazık değil mi baba? O zaman sultan kızı alacak.
Yarışlar başlasın.
Emredersiniz efendimiz. Önce yarışçıları tanıyalım.
Çin İmparatorunun yeğeni çok soylu Huang Peng Hazretleri. Meşhur Frank şövalyelerinden asaletli şövalye Don Kişot. Habeşistan İmparatorunun oğlu Aslanlar Aslanı Prens Raskassa. Horasan Veliahtı Cemşit Cihangir. Mağrip diyarından gelmiş çöl aslanı Abdülkerim El Fettah. Şimal Vikinglerinden meşhur can alıcı Olaf Abramson. Büyük vezirimizin oğlu Aslan Pençeli, Şimşek Kamçılı Demirhan Bey. Ve Anadolu çocuğu, pek sever kavurmayla cacığı Mehmetoğlu Keloğlan.
Merhaba.
Nasıl sinir oluyorum bu kele! Babacığım, bunun yarışlara girmesine niçin müsaade ediyorsunuz?
Annesi olacak cadaloza söz verdim. Sus, ayıp olur.
Haydi ok atışıyla başlıyoruz yarışa, bundan sonra bu işe ancak Mevlam karışa. Başla!
Sen burada kal.
Şşt, oynama be! Ah! Ustacığım!
Al bunları oğul.
Bu senin yayın, bu senin okun.
Öğrettiklerimi hatırla, korkma.
Niye geldin? Yüreğim durdu vallahi.
Vay namussuz, tam göbeğinden vurdu.
Unutma, atarken kalbinin atışını durduracaksın.
Ya ya ya, şa şa şa, Keloğlan Keloğlan çok yaşa.
Ah, ah!
Kaçma eşek oğlum! Hücum et! Hücum et! Çevir bileğini, dön sapla şimdi!
Aman diyeyim, nasıl oldu bu iş?
Çek şunu boğazımdan önce!
<laughs> Baş üstüne tabii.
O kılıcın suyu su değil oğul, kartal kanıdır. Rakibin can alacak yerini kendi bulur. Şimdi geçir kalkanı koluna.
Baş üstüne.
Hadi benim canım mızrağım, gözünü seveyim. Sen konacağın yeri bilirsin. Hep!
Yaşasın, yaşasın, yaşasın!
İç bakayım, gel buraya, gel, gel, gel.
Afiyet olsun beyim.
Sağ ol.
İç bakayım güzelim. Şunu da iç.
Demirhan da mı burada kalıyor?
Evet beyim, hanımıza şeref verdi. Sizi kolluyor galiba.
Çabuk ye, daha kılıç kullanmasını öğreneceksin.
Yapamam vallahi!
Helal be, helal!
Sabahtan beri yaptıkları kanlı dövüşlerde Demirhan Bey ve Keloğlan rakiplerini yendiler. Şimdi yarışların son gösterisi başlıyor. Kazanan sevgili sultanımızla evlenecek. Haydi yiğitler, meydanda yalnız siz kaldınız.
Bir dakika. Maşallah Demirhan Bey! <laughs> Akorsuz piyano gibisin vallahi! <laughs> Hey! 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 Hop! Ne oluyor yiğidim? Demirci örsü mü sandın beni? Yoksa yetimiz diye mi habire vuruyorsun? Hadi başla bakalım, yeniden gönlün olsun! Ya Allah!
Hop buradayım. Oynama.
Amanın, amanın.
Kısmet ya.
Amanın, amanın, amanın.
Salak! Gene kazandı.
Babacığım herhalde beni bu kele vermeyeceksiniz değil mi?
Dur bakalım, elbet bir oyun düşünürüz.
<laughs> Emeklerimi boşa çıkarmadın oğul.
Sayende kazandım ustacığım.
Peki biz amigoluk yapmadık mı?
<laughs> Ulan bastı bacak! <laughs> Senin hakkını inkar mı ettik?
Gevezeliği kesin. Padişahın sonucu ilan etmesi gerekirdi.
Etmiyor baksana!
Çok yaman adamsın başvezir.
Galibin iyice belli olması için yüce padişahımızın emriyle Demirhan Bey'le Keloğlan yarın kıran kırana kavga tutacaklar.
Yaşasın! Hey! Buna düpedüz haksızlık derler. Olmaz böyle şey.
Hey hey canım Keloğlan! Kavgada babamın bir faydası olmaz. Yarın hava alırsın, can kızına kalırsın.
İyi akşamlar sayın efendim.
İlk günü oda bile vermiyordun. Köfteor! Yıkıl karşımdan!
Baş.